Sadio Mane harika bir futbolcu ama her şeyden önce olağanüstü bir insan.
Kendi kasabasına bir hastane inşa ettirdi ve bunun arkasındaki kişisel neden kalbinizi sızlatacak. Sadio Mane, Bambali'nin gururudur. Bu küçük Senegal köyünü sadece haritaya yerleştirmekle kalmadı. Aynı zamanda tüm sorumluluğunu da üstlendi.
Daha büyük sınıflar ve geliştirilmiş eğitim olanaklarıyla Bambali okulunu tamamen dönüştürdü. Ve hemen köşeye çok ihtiyaç duyulan yeni bir hastane inşa ettirdi.
Bunu kendi geçmişindeki trajik bir olay yüzünden yaptı. Köyümde hastane olmadığı için babam öldü. Bu yüzden bir tane inşa etmeye karar verdim. Mane, babasının vefatı hakkında bugüne kadar hiç konuşmamıştı.
7 yaşındaydım. Köy sahamızda futbol oynuyordum. Abim yanıma geldi ve babamız öldü dedi.
Buna inanmadım. Karnı ağrıyordu ve hastane olmadığı için başka bir köydeki şifacıya götürüldü. İşler karmaşıklaştı.
Orada öldü. Yıkıcı bir olay. Bu yüzden Mane bunun bir başkasının başına bir daha asla gelmemesi için elinden gelen her şeyi yapmak istiyor. Yeni hastane sadece Bambali köyüne değil, tüm komşu köylere de hizmet verecek. Bunu şöhret ya da Instagram beğenileri için yapmıyor. Julius Oa adlı bir hayran YouTube'da şöyle yazdı. Genel olarak Afrikalı oyuncular mütevazıdır. Nereden geldiklerini ve mücadelenin ne anlama geldiğini bilirler. Kesin olarak söyleyebileceğimiz şey, Sadio Mane'nin genç yaştan itibaren çok çalışmak zorunda kaldığıdır. Okuldan sonraki günler çalışmak için tarlalara gitmek zorundaydı. Toprağı işlemesi için çiftlikte çalışmasını bekliyorduk.
Çocukken Sadio Mane tarlalarda futbol oynuyor, taşlara futbol topuymuş gibi vuruyordu. Ancak onun futbolcu olması fikri tam olarak ailesinin planları arasında değildi. Ona inanmadıkları için değil.
Sadece Bambali'den bir çocuğun profesyonel bir futbolcu olması imkansız görünüyordu. Ancak sonra 2002'de Senegal Dünya Kupası'na katıldı ve tüm dünyayı şoka uğrattı. Açılış maçında dünya şampiyonu Fransa'yı yendiler ve çeyrek finale kadar yükseldiler.
Genç Sadio o sırada 10 yaşındaydı. El Hadji Diouf gibi oyuncular Mane'ye hayallerinin peşinden gitmesi için gereken ilhamı ve kararlılığı verdi. Ardından 15 yaşında Sadio, annesini futbolcu olmasına izin vermesi için ikna etti. Aslında olay tam olarak böyle gelişmedi. Mane köyünden kaçtı ve Dakar'a gitti. Orada prestijli bir futbol akademisine katıldı.
Ve ancak annesi onu geri dönmeye zorladıktan sonra oturup bu konuyu konuştular. Futbolcu olmak istiyorum, yıldız olabileceğime inanıyorum. Sana bunu yapabileceğimi göstermek istiyorum. Şimdi Sadio Mane sadece bir futbol yıldızı değil, aynı zamanda dünyanın en mütevazı futbolcusu. Her şeyden öte artık etrafındakilerin hayatlarını değiştirebiliyor. Bunu elleriyle değil, ayaklarıyla inşa etti. Daha fazlası için videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.